bin dokuz yüz yirmi üçte biz asil bayrağı göklere çektik. bin dokuz yüz yirmi üçte biz asil bayrağı göklere çektik. Bayrağım dalgalan yüzyılında durmadan, bayrağım dalgalan yurdun her bir yanından. Kolay olmadı bu büyük zafer, hep çalıştı ulu önder, binlerce şehit hürriyet için, unutma o günleri. Aldım kutsal emaneti, unutma o günleri. Aldım kutsal emaneti. Başta Mustafa Kemal ve kahraman Türk askeri, düşman ordularını yılmaz inançla yendi. Yüzyıllık büyük zafer atamdan hediye. Bu eşsiz aziz günü kutlayalım birlikte. Yüzyıllık büyük zafer atamdan hediye. Bu eşsiz aziz günde birlikte Türkiye, Türkiye. Asırlık kadim cesur millet, bağımsız ve hür ilelebet Türkiye'm.
Tam yüz yıldır Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurduğu bu ülkede bayrağımızın altında dünyanın en güzel yönetim şekliyle Cumhuriyetle yaşıyoruz canlar. Ve ne güzel ki yaşamaya devam ediyoruz her şeye rağmen. O yüzden vefayla, sevgiyle, minnetle Yüce Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını anıyoruz. Biz de For Life Media, For Life Sahne ve For Life Akademi ekibi olarak Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Cumhuriyet adına atamızın yolunda daima sanat. Sevgiyle kalın.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hepimize kutlu olsun. Atamızın yolunda bol sanatlı yıllar diliyorum.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı herkese mutluluk, sağlık, sıhhat, sevgi getirsin. Daima sanat, nice nice yıllara daima sanat.
Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen atamıza sonsuz saygıyla. Bugün Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşında. Nice nice yüzyıllara. Cumhuriyet adına atamızın yolunda daima sanat.
Cumhuriyet adına atamızın yolunda daima sanat.
Atamdan hediye. Bu eşsiz aziz günü kutlayalım birlikte. Yüzyıllık büyük zafer atamdan hediye. Bu eşsiz aziz günde birlikte Türkiye, Türkiye. Asırlık kadim cesur millet, bağımsız ve hür ilelebet Türkiye'm.